Merhaba arkadaşlar, BANKOLİG kanalına hoş geldiniz. N B A bülteniyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün çok yoğun maç trafiğimiz var. O yüzden hızlıca size bugünkü maçların yorumlarını yapacağım. Bu yüzden e, yarın yaklaşık bir on tane daha maç var. E, ikiye böldüm arkadaşlar. Maçlar çok yoğun olduğu için video uzun olup size sıkmasın diye. Arkadaşlar dün üç tane maç verdim. üç tane maçın ikisi tuttu, birisi gelmedi. Farklı iki tane kupon yapıp e, kendim iki tane bir maç, yani bir kuponum yattı, bir kuponu kazandım. Umarım sizler de güzel bir şekilde geceyi tamamlamışsınızdır. Bugün çok yoğun arkadaşlar. Bakıldığında böyle baremler sizi çok şaşırtabilir ama Cleveland, Atlanta, Charlotte artık bunları kaçacak yerleri yok arkadaşlar. Hızlıca dört maçı da sizler için yorumlayacağım. Kendimce böyle olur dediğim maçları da size söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, buradan e, iki tane güzel e, banko kuponlarınızı koyabileceğiniz maçı söyleyeceğim. Haricinde arkadaşlar dört maçın dördünü de yorumlayacağım. Hızlıca hemen maçlara geçelim. Arkadaşlar Cleveland Milwaukee bakıldığında arkadaşlar e, neden Cleveland şu anda e, favori gösteriliyor? Çünkü yenmek zorunda. Milwaukee artık e, ununu eledi, eleğini astı arkadaşlar. Artık e, as oyuncularını büyük ihtimalle zorlamazlar. Ama arkadaşlar bugün hızlıca e, Cleveland'ın da Milwaukee'ye karşı hani kalkıp da yüz yedi buçuk sayı barajını geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Maç sonu iki diyorum. Brooklyn Indiana aynı şekilde arkadaşlar. Indiana'nın da gözü başı dağılmış bir durumda. Brooklyn e, kendi sahasında çok güzel işler çıkarttı arkadaşlar. Son maçlarında arkadaşlar rahat bir şekilde yendi. Indiana'nın da artık arkadaşlar yenilgi, yenilgi serisi devam ediyor. Ben maçın arkadaşlar ilk yarıdan, birinci yarıdan arkadaşlar Brooklyn'in fişi çekeceğini düşünüyorum. Bu yüzden arkadaşlar e, handikaplı birinci yarıdan bir denenebilir kıymetli dostlarım. Houston Atlanta arkadaşlar, Houston artık kendi evinde son maçlarında Atlanta'ya karşı açık bir şekilde oynayacaklardır. Atlanta'nın da yenmek zorunda olduğu bir maç arkadaşlar. Playoff play-in'lerde e, ikinci, üçüncü e, kademeleri düşünecek olursak arkadaşlar bugün Houston Atlanta maçı çok e, yüksek skorlu geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. E, ben Atlanta'nın maçı yeneceğini düşünüyorum ama e, hani bu kadar yüz yirmi sekiz buçuk sayılar atabilecekler mi? Ben e, Atlanta'nın yüz yirmi sekiz buçuk sayı baremi atacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Her ne kadar açık oynansa da sonuçta arkadaşlar bunun yarında var. Bu yüzden arkadaşlar ben Houston Atlanta maçının Atlanta'nın yüz yirmi sekiz buçuk sayı barajını geçeceğini düşünmüyorum. Charlotte Washington arkadaşlar, Charlotte için de aynı durum geçerli. Yenmek zorunda olduğu bir maç. Artık Washington'da arkadaşlar seneye planlamalarını yaptı. Bunları söylemiştik arkadaşlar. Bugün maçın mutlak favorisi Charlotte olduğunu biliyoruz, görüyoruz arkadaşlar. Washington'da arkadaşlar son maçını güzel bir şekilde geçirecektir.
Ben arkadaşlar birinci yarıdan Charlotte'ın işi bitireceğini düşünüyorum. Kıymetli dostlarım, bu dört maçın dördünü de sizler için yorumladım. İçinden iki tane güzel seçin arkadaşlar. Ee, güzel bir yorum yaparsınız. Houston Atlanta için arkadaşlar Houston maçın Houston'un da yüz on bir buçuk sayı barajını geçeceğini düşünüyorum. Bunu da sizlere söyleyeyim arkadaşlar. dört maçın dördünü de siz hemen yorumlar güzelce oynarsınız. Ee, bir videom daha gelecek arkadaşlar. Bildirimlerinizi açık tutun. O maçlar için de güzel bir çalışma yapacağım sizler için. Hemen bundan yarım saat sonra video geliyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.